O benimdir. O benim milletimin Çatma, kurban olayım Şiddet bu celal. Sana olmaz.
Türkiye layıktır, layık kalacak. Türkiye layıktır, layık kalacak. Türkiye layıktır, layık kalacak. Türkiye layıktır, layık kalacak. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Geç geç abi, geç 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 abi.
Hadi abi, hadi bakalım. Hadi Hakan abi çek. Abi abi çekiyor bu. Ne yapıyorsun Hakan abi?
Kolay gelsin. Merhabalar. Tekrar sol arkada mı? Tekrar sol arkada mı? Tekrar sol arkada mı?
Bilmiyorum ki, onları görmedim. Ultra burada, çarşı öndeydi.
Ses alıyor mu?
Abi sen ne ara geldin buraya?
Süper. Üçüncü turun. Kolay gelsin. Tamam. Biraz sola alsana Kadir. Abla izin verir misiniz abi? Hadi özlem bakayım.
Bekleyin, Hakan abi çekti.
Hakan abi çekil be abi.
Yazardık bile.
Serhat, kuvvetli daha başı veriyorsun.
Bizim dağlarına çiçekler açar. Altın güneş anasına saçar.
Geçtik diye.
Ortalar çek, ortalar. Pankart gözükmüyor arkadaşlar. Evet. Evet. Buraya gelelim çabuk.
Tamam, çekiyorum.
Elini çabuk tut.
Evet.
Akif sırana geç. Karşıya bak. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet. Yürüyebilirsin. Çektim.
Devam.
Hocam dedim sıfır olunca tarife mi giriyor, ne yapıyor?
Biz ortada yürüyeyim böyle. Tamam güzel.
Bizi bekliyordu. Neredeydi?
Yavaş yürüyün.
Bak bayrak gitti o tarafa.
Buradayım
Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve rahmet bütün şehitleri rahmet milletle anıyorum. Ebedi gururumuz olan Cumhuriyet Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yürekten kutluyorum. Cumhuriyetimizin ışığında nice yüzyıllara heyecanımı mazur görün. Böyle muhteşem kalabalık önünde konuşmak gerçekten bir şeydir. Ama gerçekten harikasınız Süleyman Paşa. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Böyle güzel bir günde Cumhuriyetimize coşkulu bir şekilde sahip çıkan Tekirdağ hemşehrilerimi bir kez daha kutluyorum. Gururla saygılarımı sunuyorum. Kolay değil, kolay değil. Şöyle bir yüz sene geriye gidelim. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasındaki verilen mücadele, ardından ekonomik devrimler, ardından tabii ki bin dokuz yüz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in kuruluşu. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Tarihi bir laf, tarihi bir söz. Ve ertesi günü Cumhuriyet ilan oldu. Ve yüz sene geçti, yüzlerce sene de geçecek. Cumhuriyetimiz ilelebet devam edici kurulacaktır. Yurdumuz, ülkemiz ilelebet Cumhuriyetle idare edilecektir. Ve ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün idealleri bizim yol gösterimiz olacaktır. Uzun yıllardır bayramlara katılırım. Herkes her bayram coşkuyla kutlandı ama bu bayramın özelliği farklıydı. yüzüncü yılı kutladık. Bize, tabii gazilerimizi unuttum, değerli gazilerimiz, her zaman sizinle gurur duyuyoruz. Bize Cumhuriyeti emanet eden Kurtuluş Savaşı'mızın en büyük komutanı ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Hepinizin yüzüncü yıl Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Nice nice uzun yıllar ebediyen Cumhuriyete sahip çıkacağız. Sağ olun, var olun.
Bugün burada hep beraber kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla hep beraber yüz yılı kutluyorsak bizim bir tek liderimiz Mustafa Kemal Atatürk önderliğindedir. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet. Evet, ben tek kadın vekili olarak, Cumhuriyet Halk Partisi vekili olarak sizlerin oylarıyla bugün burada size hitap ediyorum. Ama bir vekilim daha var yanımda. Sayın İlhami Özcan Aygun'u da ben sahneye rica ediyorum. Hep beraber kutlamayı yapalım. İyi ki varsınız diyorum. Daha nice yüz senelere Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşı kutlu, mutlu olsun.
Kıymetli hemşerilerimiz, milletçe yakılan bağımsızlık meşalesinin büyük zaferlerle taçlanmasıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türk milletinin karakterine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek zamanının çok ötesinde ve hala geçerli olan vizyonuyla milletimize armağan ettiği Cumhuriyetimiz bizlere kalan en önemli mirasımızdır. Milletimiz genci, yaşlısı, kadını, erkeğiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının önderliğinde imkansızlıklar ve yokluklar içerisinde tüm dünyaya, Türk milletinin iradesine pranga vurulamayacağını ilan etmiştir. Cumhuriyet, milletimizin birlik içinde vermiş olduğu varoluş mücadelesinin azim, fedakarlık, kararlılık ve büyük bir kahramanlıkla ölümsüzleştirmesidir. Büyük mücadelelerle kurulan ve bizlere armağan edilen binlerce yıllık devlet geleneğimiz ile harmanlanmış olan Cumhuriyetimizin bugün yüzüncü yılına ulaşmanın gururunu, mutluluğunu ve coşkusunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tarihimizden aldığımız güçle Türkiye yüzyılına büyük bir ümitle bakıyor, emin adımlarla da ilerliyoruz.
Bundan yüz yıl önce Sömürgeci devletlerin ülkemizi istila etmesine karşı Ulu Önder Atatürk'ün önderliğinde Necip Türk milletinin olağanüstü gayretiyle yedi düvel denize dökülmüştür. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türk milletinin şiarına en uygun yönetim şekli olan Cumhuriyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir alkışla ve coşkuyla kabul edilmiştir. Akabinde Ulu Önder Atatürk hedefi koymuştur. Muasır devletler seviyesine ulaşmak. Ve bunu ve bunun yöntemini yine Ulu Önder Atatürk şöyle özetlemiştir. İhtiyacımız olan şey çalışmak, çalışmak, yine çalışmaktır. Yüz yıldır çalışıyoruz. Ve bugün dünya ülkeleri arasında sayılı, saygın bir yerimiz var. Yine hepimiz gençlerimizle, yaşlımızla, kadınımızla, erkeğimizle daha çok çalışarak ülkemizi muasır devletler seviyesinin üstüne de çıkaracağız. Ben bugün Tekirdağ'da yüzüncü yıl kutlamalarında emeği geçen belediyelerimiz, kurumlarımız, bütün herkesin emeğine sağlık diyorum. Ve yine Ulu Önder Atatürk'ün bir sözüyle sözümü bitirmek istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.